Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Foça'ya doğru gezmeye gidiyoruz. Karavanımızla. Foça'ya gitmeden Kozbeyli diye bir yer var burada. İlk önce Kozbeyli'ye gideceğiz. Kozbeyli'de Kozbeyli Çeşmesi var. Oradan herkes gidiyor. Suyunu dolduruyor. Oranın suyu güzel.
Aleykümselam. Hayırdır?
Karavana dolduracağım suyu ya.
İstemez de ne? Hortum vermişsin buna da.
Hortumumuz ince. Belki ondan. Burası böyle Kozbeyli yolu. Çevirelim. Burası 1953 yılında Çanakkale'de bir denizaltı yük gemisiyle çarpışmış ve 81 askerimiz şehit olmuş. O askerlerden biri Dumlupınar şehidi Necati Galam. Babası onun hayrına yaptırmış. Allah rahmet eylesin. Evet, 1953 yılında batıyor denizaltı. 4 Eylül 1956 tarihinde bu çeşmeyi yaptırıyor. Evet, bağ arasına geldik arkadaşlar. Bağ arasının da böyle yani çarşısı pazarı bayağı iyiymiş. Her şey var. Kasapları, marketleri, bankaları. Yola devam ediyoruz ama burada bir tane Pers anıtı diye bir şey yazdı. Döndük bakalım şimdi. Pers mezar anıtı diyor arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir dakika. Çevirelim. Evet, içeri doğru giriyoruz şimdi. Ama burada flash yapmamız lazım. Flash açık. Oo, burada bir tane daha. Evet, herhalde burası oluyor. Ya arkadaşlar, acayip de bir ses var içeride. Huh. Ses acayip yankılanıyor. Evet, Pers mezar anıtının içi ve dışı. Yani arkadaşlar, Pers mezar anıtına büyük abdestlerini yapmışlar. Burada şöyle bir şey var. Evet, burada da 1 dakika 1 kilometre yolumuz var.
Evet, 500 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız dedi ve burası olabilir mi acaba? Manzara burası ama arkadaşlar yani burayı beğenmedik biz. Seyir tepesi yani deniz kenarı
Kaç ki?
bize daha uygun. Burada şöyle bir manzarayla karşılaştık. Yel değirmenlerine doğru gidiyoruz. Şuraya, burası Foça terminaliymiş. Yel değirmenin kapısı kapalı mı sonra içine giremiyoruz değil mi? Bak şunun belki kapısı açıktır, gel.
Kaynakla kilitlemişler.
Kaynak. <laughs> Oho. Kapıyı diyor iyi kilitledin mi diyor. Songül. Şeyde Ali Kondeli'de kapıyı iyi kilitledin mi diyor. Kaynak makinesi getirdim diyor, kaynattım diyor. <laughs> İyi kilitlemek nedir diyor. Aa, burası açık bak. Aa, açık değilmiş. Görünen yer eski Foça. Şuradan şu karşı adaya geçeceğiz biz. Orada bir tane yol var ince. O yoldan geçtiğiniz zaman tek bağlantısı adayla o yol oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir yere geldik. Denizde. Denize hemen. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şöyle bir yürüyüş yapacağız. Buralarda bir gezinti yapacağız. Nasıl manzara?
Harika.
Kestane mi bunlar? Kestane. Uçurumun kenarındayız. Burası uçurumun kenarı. Siren kayalıkları da böyle bembeyaz ama bembeyaz keskin kayalıklar var. Çayımızı demledik, çayımızı içiyoruz.
Burası İngiliz burnuymuş. Aziz Allah, ezan dokunmaya başladı. Buradan böyle bir şey.
Vadi gibi.
Vadi gibi. Akşamı ettik burada.
Ay, ışıklar yanınca daha da güzelleşti.
Daha demin attığımız tur şuradandı. Şimdi bir de bu taraftan tur attık geldik. Evet, karşıda Türk bayrağı da var arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım onu biraz ama. Evet. Şimdi burada videoyu bitirelim artık. Burada namazlarımızı kılıp tekrar evimize döneceğiz. Allah'a emanet olun. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Eski Foça'dan yeni Foça'ya doğru gidiyoruz. Yolları görün istedim. Şu anlığını göstereceğim size şimdi. <laughs> Şimdi bak bir daha kapatacağım lambaları. Kimsecikler yok yollarda. Oho.